Orada kenara bak.
Gözükmüyor. Aa, onu ben orada tutayım o zaman.
Bu kenardan da gelebiliyor.
Kenardan da mı gelebiliyor?
Hı hı.
Korkan çocuğu olmazmış. Öleceğim. Abi. Yetişemedim. Yetişemedim, yetişemedim, yetişemedim. Abi. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. İmdat. İmdat. Sesimi duyan yok mu? Sesimi duyan yok mu? İmdat.
Eylül. Eylül. Öleceğim.
İmdat.
Öleceğim.
Bandaj var. Kan geliyor, kaç. Geliyor, kaç.